Arkadaşlar bugün niasinden bahsedeceğiz. Yani nikotinik asit. Hızlıca videomuza geçelim. Nikotinik asit olarak bilinir niasin. Nikotinin yükseltgenmesi sonucu keşfedilmiştir. Eksikliğinde pelegra hastalığı oluşur. Pelegra, deride kırmızı kan pütürü oluşturan, sindirim yollarında soruna yol açan bunama yapabilen özel bir hastalıktır. Eksikliğinde yine zihinde bulanıklık yaratabilir. Dermatolojik sık sorunlar yaratabilir. Soğuğa olan direncimiz düşer ve üşürüz. Aşırı miktarda alımı ise kesinlikle ölümcüldür. Ölümcül dozdan kurtulanlar kör kalma riskine sahip olabilir. Makülada birikir ve dejenerasyon yapabilir. Niasin ciltte kızarmalar yaratabilir. Bolca su içerek bu problemin üstesinden gelebilirsiniz. Niasin kullanımı HDL'yi yükseltebilir. Kalp krizi riski taşıyan hastalara da özellikle doktorlar önerir. Niasin, HDL yükselmesinde kullanıldığı keşfedildiğinde bir ilaç firması tarafından özellikle ilacı dahi üretilmiştir. Evet arkadaşlar, nikotinik asittir. Genel anlamda bunu kardiyolojik problemlerde doktorlar önerirler. Doktorunuz önermeden kesinlikle kullanmayın. Riskli bir ilaç olduğunda farkına varmışsınızdır diye düşünüyorum. Doktorunuzun uygun gördüğü dozlarda ve zamanda kullanırsanız kesinlikle etkisini göreceksiniz. Çok teşekkür ederim.